Merhaba Yengeç Burcu ve yükselen yengeçler. Bu 8 Mayıs'ta bir yeni ay deneyimledik Boğa Burcu'nda. Venüs Boğa Burcu'nda, Jüpiter Boğa Burcu'nda, Uranüs Boğa Burcu'nda. Bu yeni ayın şanslı burçları arasındasınız. Şanslı olumlu etkiler yansıyacak hayatınıza. Şimdi burada Jüpiter tabii ki şansları ve fırsatları önünüze getirirken Jüpiter bulunduğu noktayı da büyütebilir. Şimdi bir takım oluşumların içinde olurken çok sorgulayabilirsiniz. Şimdi burcunuz şanslı etkiler altında. Aileye dair, yuvaya dair şanslı etkileri barındırdığınız bu süreçte, çünkü kariyer evinizi de destekleyen bir oluşum söz konusu ve kariyerdeki bu değişiklikler hayatınızda yeni başlangıçları, yeni karmik oluşumları da hak edişleri de devreye getirecek. Yani bir takım yengeçlerin kurduğu işler yolunda gitmiyorsa belki orada bir ilahi dokunuş var hayatlarında. Belki bir iş kurdular, tam istedikleri gitmiyorsa şimdi bu süreçte o karmik etkilerle beraber bir ilahi dokunuşla hak edişleri, kazançları alacakları bir süreç. Bu yeni ay yeni başlangıçları ve geçmişe dair de hak edişleri kucaklayacağınız bir süreci işaret etmekte. Ama yengeçin şu yapısı vardır kendi kabuğunda ve çok sorgular. Daha tek düze bakmakta, o düşünce yoğunluğunun arasında kaybolmamakta fayda var. Çünkü bir oluşumun içine gireceksiniz. Belki yuvayla ilgili bir konular, aileyle ilgili olumlu noktalar acaba. Yani Jüpiter orada bilinç altının o zihniniz tarafını büyütebilir. Duygusal olarak o noktada çok yoğun olarak yengeçin o bir kuralları vardır, kapalıdır. Yani çok dışa dönük olsa da o kendi kabuğuna kıvrılan kabuklarıyla kurduğu bir zırh vardır. Kariyer alanında çok önemli bir iş teklifi gelir, acaba der. Kişiliğini gösterebilecek bir oluşum olur, acaba der. Onun için çok zihne girip o duygusal zihnin çöplüğünde kalmamak çok önemli. Burada ilahi sisteme güvenip iç sesini çok kendini çok doldurmadan kararlar vermek çok çok önemli. Çünkü kişiliğinize dair fırsatların, şanslı noktaların önünüze çıkacağı bir süreç. Kariyer alanında zaten uzun yıllardır aynı noktada sabırla yürünen bir noktada burada olumlu sonuçları alacağınız süreçleri işaret etmekte. Aile büyükleriyle ilgili bir takım oluşumlar devreye girebilir ama burada da bir koruma etkisi var. Bu süreçler olumlu aşılabilir.
Biraz mahkeme ya da başkalarıyla ilgili bir hak edişlerle ilgili bir takım kısıtlamalar olabilir. Yani boğa maddi kaynaklardır, hak edişlerdir. Burada beklediğiniz, belki yurt dışı kaynaklı bir iş yapıyorsunuz, tam hak edişinizi alamıyor olabilirsiniz. Bir mahkeme vardır, tazminat gelmiyordur. Burada bir zorlayan açı var ama süreci geçtikten sonra yeteneklerinizle, gelirleriniz ve hak edişiniz neyse, zaten burada Oğlak Satürn'ü işaret eder. Satürn'ün kurallarına uyduysanız, yani siz bunu hak edecek tarafta iseniz, bir gerçekten hak edişiniz varsa bu hak edişi yeteneklerinizle, bereketiyle toplayacaksınız. Yani bir emek verdiniz, karşılığını alıyor musunuz? Alamadınız, belki uzun yıllardır alacaksınız. Bir mahkeme vardır, uzun süre devam etmiştir, sonucu gelmemiştir. Evet, onun da karşılığında tazminatıyla almak söz konusu. Belki bir yatırımlarınız var, yıllarca karşılığını alamadınız. Burada da o hak edişlerin böyle bereketinizin çoğaldığı da bir dönem, yani süreçlerinde çoğaldığı bir süreci işaret etmekte. Biraz sevgi ilişkilerinde, karmadan gelen özel ilişkilerde, tabii ki kariyer bir yanda parlarken bir tık karmadan gelen özel ilişkilerde bir takım sınavlar önünüze çıkabilir. Herkesin kendi karması ve hangi yolda yürüyorsanız, hangi ilişkiler yumağındasınız iseniz bu noktalar önünüze çıkabilir. Bu vertex noktası da burada olduğu için biraz akrepsel dönüşüm içeren bu özel ilişki, flört, bu noktalarda bu karmik oluşum her ne oluyorsa bunu bir durup sorgulamanız çok önemli. Yani bu neden oluyor? Burada benim görmem gereken ne? Çünkü tüm özel ilişkilerde, sevgi ilişkilerinde ortaya çıkan bu oluşumda karmik etkiler söz konusu. Karmadan gelen ve sevdiğiniz kişilerden geldiği için de kendinizi biraz bu noktada zayıf hissedebilirsiniz. Ama bunun bir karmik oluşum olduğunu bilirseniz ve bu tabii ki Pallas orada kendi yeteneklerinizle bu süreci aşabilirsiniz. Yani çok flört özel ilişkilerin girdabına düşmeyin. Kariyer alanında ve günlük yaşamda zaten yeteneklerle parlayacaksınız. O oluşumun neden olduğunu anlamaya çalışıp anda çözüp kendi yaşam alanınızda işte inançlarınızla, eğitimlerinizle, işte başak konularında, sağlıkta, günlük yaşam içinde hangi alandaysanız bu noktalarda yürümeniz ve bu da zaten bu Pallas'ın etkisi yine kariyer alanınıza etki etmekte. Kariyer alanınızda hak edişlerinizi, ödüllerinizi bolca toplayacağınız bir süreç. Yalnız çok şanslı etkiler var. O şanslı fırsatları kaçırmamanız çok önemli. Çok sorgulamayın. Tabii ki masaya yatırın ama düşüncenin arasında çok boğulmayın. Umarım ki kazançlarınız bol ve bereketli olur.